Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.
Yalan söylemezin üzerine, yani kantarın üzerine gene bir hayvan çıkarttık. Bu hayvanımızın iki farklı videosunu izleyeceksiniz. İki ay önceki besiye giriş videosu ve geçen ayki videosuyla, kantar videosuyla bu ayki kantar videolarını karşılaştıracağız. Bakalım bu hayvanımıza iki aydan bugüne, yani besiye girişten bugüne, geçen aydan bugüne ne kadar kilo aldırmışız? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Öncelikle besiye giriş videosu, iki ay önceki videosunu bir izleyelim, tekrar geri dönelim. Şu an itibariyle bu hayvanımız üç yüz elli iki kilo diyebiliriz. üç yüz elli iki kilo. Bu hayvanımız iki ay önce üç yüz elli iki kiloymuş arkadaşlar. Bugün itibariyle beş yüz yirmi yedi kilo. beş yüz yirmi yedi eksi üç yüz elli iki dediğimizde yüz yetmiş beş kilo almış iki ay içerisinde bu hayvanımız. Bölü iki dediğimizde seksen yedi buçuk kilo almış. Bölü otuz dediğimizde günlüğe vurduğumuzda iki kilo dokuz yüz on altı gram alarak iki aydan bugüne gelmiş. İkinci iç dış parazitleri yapıldı repalli bir şekilde. Şu an itibariyle yedi buçuk kilo tahıl yiyor. Bu yedi buçuk kilo, yedi buçuk kilo tahılın yedi buçuk kilosu arpa fileke, bir kilo iki yüz gramı rota yem, iki iki buçuk kilo da sap saman yiyerek besine devam ediyor. Yağlı kesim yaptırmak isteyenler bir kısım mısır kullanabilir veya yedi sekiz kilonun da tamamını mısır kullanabilirler. Tabii hayvanlarımız besiye girer girmez yedi yedi buçuk kiloyla başlamıyoruz. iki iki buçuk kilo e, tahılla başlıyoruz. Günden güne, aydan aya bunu arttırarak sekiz kilolarda, on kilolarda, on iki kilolarda besiden çıkartıyoruz. Rota yem aynı zamanda sadece besi danalarında değil, düve besisinde, inek besisinde, küçükbaş besisinde de kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi bu hayvanımızın geçen ayki tartımına gidelim, tekrar geri dönelim. Bugün itibariyle kilosu dört yüz otuz iki kilo. Geçen ay bu hayvanımız dört yüz otuz iki kiloymuş. Bu ay beş yüz yirmi yedi kilo. dört yüz otuz iki eksi beş yüz yirmi yedi dediğimizde doksan beş kilo almış. Yani bu hayvanımız da bu ay gerçekten çok güzel kilolar almış. Bugün itibariyle yedi buçuk kilo arpa fileke yiyor. bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor. iki iki buçuk kilo da sap saman yiyerek besine devam ediyor. Şimdi arkadaşlar rota yemi sadece dana besisinde değil, inek ve düve besisinde, küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Rota yem verdiğinizde aynı zamanda mineral, premix, vitamin, bolus, maya, soda gibi yan ürünler kullanmanıza kesinlikle gerek yok.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız.